Arkadaşlar oha oha arkadaşlar, buradaki savaş kutusundan Leon çıktı. Bir de kendi hesabıma bakın. Metehan Ajan ismi. Gördüğünüz gibi nasıl çıktı arkadaşlar. Like atın. Leon hakkına like atın. Oha, bu ne, nasıl çıktı? Resmen çıldırdım, kafayı yedim. Hiç efsanem yoktu, bir anda çıktı. Oh. Fena oldum. Savaş kutusundan bile. Bak efsanevi takım olduk. Sizler de like atın, kanala abone olun.
İşte.
Vallahi çıldırıyorum ben. Kafayı yedim.
Öldürelim. Hadi.
Aa, geliyor El Primo. El Primo. Gizlice kutular kıralım.
Öldürelim hadi. Opa bakalım. Öldürelim.
O Spike vur.
Hoppa.
Oley. Emojisi de böyleymiş bak. Bak birinci oldum direkt. Neyse bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ay gel buraya. Barley'sin sen. Gel lan buraya. Bu robot bizim. İçinden geçeyim şimdi. On ananı. Kaç kaç. Yeah. Efsane. Efsane arkadaşlar bu Leon. Acayip sevdim. Arkadaşlar. Bir de buraya mega kutu gelmişti, ondan şu Max çıksaydı ha.
İşte öldüm.
Ama Leon daha iyi. Bu çok iyi ya.
Öldürüyorum.
Efsane, ilk efsanevim bir de.
Ne bu?
Bir, iki, üç, dört. Dört tane efsane kaldı geriye. otuz karakterim oldu. Son on bir karakter kaldı geriye.
Ya işte bir yok.
Aa, videodayım, videodayım. Bu benim arkadaşım, sınıf arkadaşım Poyraz arkadaşlar.
Oh. Oh. Da bizim doggy. Ne? Ben bizim doggy.
Koyacağım.
Ama bizim bizim dog.
Evet.
Bizim dog. Ya işte bir de
Leon'u tanıtıyordum. Leon'u tanıtıyordum.
Da Bu ya.
Tanı.
Aa.
Leon.
Hop.
Leon'u tanıtıyordum.
Ne bittim?
Bu benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. İkinci sınıf arkadaşım Poyraz. Birazcık yaramaz. Zaten oynamak için başladım. Zaten oynamak için oynamak için videoya geçtim.
Ne bulam?
İçin
Ya işte
o ya geçtim. Geçtim.
Hadi işte adam işte bir de dokuma işte do.
Zaten oynamak için videoya geçtim. İlk efsane oyunum.
Hadi dedim.
Leon'a bir görev gelir.
Oh.
Tamam.
Ya.
Ekrandan çıktı. Tamam. Killzone. Arkadaşlar bu arada Land yazdım. Landi Landi. Landi yazdım. Landi yazdım ve omega kutu yazdım, çıkmadı, savaş kutusu. En dandik kutudan çıktı Leon. Var ya. Leon şerifine siz ben bir yirmi like beklerim ha. Ve otuz abone özel gerçek örümcek adamın hayatı gelecek bu arada. Yani kostüm giyineceğim. Zıplayacağım bu. Da öyle yeşil cin midir, ahtapot adam mıdır onları çekeceğim. Sonra Akbaba gelecek. Tara gel buraya Tara. Lan bağırma. Kutudan kıralım. Benim emojimi hiç görmemiş, benden de yapmamı istiyor. Acayip güzel ama ya. Karakteri çok sevdim. Gel lan Tara. Oğlum ne bağırıyorsun? Am. Oo. Oo. Bu nani de iyiymiş bak. Sıfır yükten başlayacağım. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım sıfır yük? Herkes beni öldürecek. Hey, robot geliyor. Kaç kaç. Ay arkadaşlar. Bana gelmesin. Ay öleceğim, öleceğim.
Allah. Ödüm. Oha adam yirmi dört yük lan, bu ne? Leon çok iyi abi. Ben bu Leon'u maxlarım hatta. Leon'u acayip sevdim. Hatta ben her gün bu karakterle oynarım. Max yaparım, yirmi rütbe yaparım lan ben bu karakteri. Acayip sevdim. Gel lan. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah birader. Ya Colette'i görmedim. Kör müyüm lan ben? Gel lan. Gel. Yiyorsa gel lan. Gel. Arkadaşım mı öldü? Ne oldu? Ha? Görünmez oldu. Gel lan. Bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor. Bir geliyor, bir geliyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Vur oğlum şuna. Vur. Aman geldi. Kaçıyor. Alo Penny orada, Penny orada. Ya da al. Bu benim sınıf arkadaşım iznim. Nerede? Ay duyma. Lanlarda duysun. Nereye gidiyor mal ya?
We can do this!
Leon'um var artık.
Time to go to work. Time to brawl.
Beni öldüren karakteri seçti.
Time to brawl. I'll fix this situation.
İyiymiş bu karakteri sevdim.
Let's go!
Oo! Emirhan. Emirman, Emirhan. Hii, bana gel oğlum. Babana gel, babana gel, babana, babana. Aferin oğlum. Bak bu arada Leon kızmış. Lan erkekmiş. Baba diyor o yüzden. Gelme oğlum.
Yuh. Burada değiller. Aha orada. Ananı. Aa, yardım edin. Kaçırın. Hey, babamı geldi. Babana. Üçlük alalım, sekizlik alalım. Onları Allah. Ay.
Don't make me get
İki vuruşla öldürür mü lan bu? Hallet çıksaydı bari. Ananı.
We can do this!
Neyse. Videoyu on beş dakika yaparım ben. Çok sevdim Leon'u. Neyse neyse. Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay.